Elime de bir tane orijinal beyzbol sopası vereceğim. Ama o ince olanlardan değil ha. Pıstardan değil. Kalın böyle löp olandan. Buna bam bam. Durun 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 adamı öldürdünüz. Kimdim mü adam için silah sıkar oğlum? Bir de varsa en fazla iki tokat çekip çorbasına bakıyordu. Lan ister sözlü çeksin. Onu patlatmak kötü ister. Onda da o kadar yürek yoksa gidip de dümbüklük yapmazdı kardeş. Adam vurmak avrat satmaya benzemez. Bak altına işemezse o zaman konuş. Abi ateşini rica edebilir miyim ya? Ateş yok. Ateşin yoksa saatin de mi yok? Ne diyorsun lan sen? sen ne ne, diyorsun, ne, lan? ne <laughs> diyorsun lan amına kodumun kızım Sen o saatten sonra benim intikamımı mı kovalayacaksın? Ben her türlü alırım senin intikamını. Ben de alırım dayı. Bugünden sonra birimizden birine bir şey olursa diğerleri onun kanını yerde bırakmayacak. <laughs> I'm the boss. topa bak topa. Bir de yanlış ki deveden büyük fil var. Yok ya. <laughs> Neymiş? Diyarbakır'ın nice ilkesinden geliyormuş. Amın. Lan bana ne amın avudum bu topu var. Bu aslan parçasının adı garip. Artık garip sizin kardeşinizdir. Hoş geldin abi. Eyvallah. Hoş geldin kardeş. O ne lan? Meyfus dayı. Meyfus'un amına koyayım. Gelir mi ölü mü? Sıcak dayı yüreğim yanıyor ya. <laughs> lan o kadar sıcaksa sayıt kanalına atma deli. He o da var deli. Ne oldu lan Emre? Sorma lan kardeş. Ömer Eroy'la düşmüş. Hangi Ömer? Kalebi Ömer mi? He. O ne ya? Ciyor. Hadi Ömer'i bulun getirin. Bunu ona satanı da alıştıranı da bulup savaş açacak. Açacak mı ne yapayım? Ali şunların üstünü ara lan. Gel lan buraya. Ne lan bu? Ne, yapma, ne lan bu? Abisinin amına koyayım lan. Abisinin amına koyayım lan. Ya bu gülden mi lan o? kahpelere mermi mi sıkılır emmi? Bıçakla vurduk. Emmi. Yani. Ama görsen var ya, harbi celleye çevirdik pişleri. Azana çoktan çok gider. Bugün Cabbar'a bunu yapan yavşa, yarın dönem bize yapar. Gerekirse evlerine kadar çıkıp kafalarına birer tane basacağız. Sen rahat ol ablam. Sen o failin adresini bize ver. Biz her türlü senin senetlerini alırız. Faik sen misin lan? Benim mi abi. Nerede lan senetler? Nerede lan? Arabada. Arabada. Sikirin bu saatten sonra tekerlekli sandalyeye gelsin. Kafanıza bir şey takmayın abi. Artık burada da bir kardeşiniz var. Yolunuz açık olsun. Sağ ol kardeşim. Allah senden razı olsun. Sağ olasın abi. Allah senden de razı olsun abi. Ne oldu dayı? Kardeş bu kadının kim olduğunu biliyor musun? Yok. Kızını kaçırmışlar Cü. Elin namuslu kızını götürüp de namuslu edecekler ya. Böylelerin harbi kafasını koparacaksın ha. Hataya gitmişken künefe yemeyecek be ha. Lan Cabbala'dan vurmaya gidiyor. senin yaptığın lan, ya. lan yavaş lan yavaş! Ne oluyor lan? Arabayı görmüyorum lan, amına kodumun topu. Amına kodum lan, dur dur. Garibanım, aleviyim diye vermediler. Ben de kaçırdım, siz olsaydınız ne yapardınız? Kaçırmaz mıydınız? Helal lan sana. Tamam kardeşim, tamam. ben durumu öğrendim şu düğün için eksik yedik bir şey var mı bir baktı kontrol et mahcup olmayalım ya. Allah mahcup etmesin hem Allah'ın izniyle mahcup olmayız ya. İnşallah. Yürü baba. bir bak bana bir söz ver. Yarın bir gün ben ölürsem kimse alamazsın ha. Hatta bana davul çaldın. Yok yok Bütün Adana'ya dağıtıp dağıtacağım Allah'ını seveyim. İyi ki ölmüş bu tek diye Ama o fıslardan dağıtma ha. Böyle kalın löp kaymaklı var ya. Ondan dağıt. Lap tutsun, lop yutsun. Bak kardeş. Bunlar bir yerden yüklü miktarda silah çözmüşler. Birkaç grup da bunlara destek veriyormuş. Bizim çocukların kulağına gelmiş. Mersin'de bir grup da bizi araştırmış. Bu benamuslar kendileri cesaret eden bir de tetikçi tutuyorlar. Namussuzlar sarsılmaz abi gibi bir delikanlı hiç acımadan öldürdü Sizden ricam, bunlar kimle görüşür, kimle kadar birliği yapar bizim için öğrenir. Bu saatten sonra onlarla dostluk yapan herkes bizim için düşmandır. Bir husumetlerine şahit oldum. Pek de şerefli savaşmıyorlar. Küçük bir de kardeşleri var. Tam bir kahve. Vallahi nasıl dedi abi? Onlar şerefiyle savaşmıyorsa biz de şerefiyle savaşanların nasıl kazandığını onlara gösterdik. Bak cü, bu savaştığımız adamlar şerefsiz namussuz adamlar. Fazla risk alma gözünü sev. Lan gülme işte. Ölme ha. Tamam. Bu ne sıcak oğlum ya? Keşke güneşi biraz ben hani. de. Ya şu olaylar bir bitsin, başımız şu beladan bir kurtulsun, kelime bir tane manita yapayım, denize gideyim Allah'ını seveyim Ben de firar olmasam seninle gelirdim ha. Tezgah lan bu. Tezgah lan! Lan! <laughs> bu adam mı, kendi kızına mı taciz ediyormuş? Evet abi. Ne şimdi bu yavşak? İki aydır işsiz zaten göt. Bizim yukarıdaki kahveye takılıyor. Şimdi orada mı? Evet abi. Garip gelsene. Hey ee, ne oldu? Otur otur. Ay! Ay! Orada, bu çocuğa! Tamam, oğlum. Sen hiç kendisine baba diyene sarkan eder Hayatta etlerini bulursun kardeş her <laughs> zaman. <laughs> Cabbar nerede? O niye gelmedi? Emmi. Cabbar'ı da vurdular. Etme lan kardeş. Kaç kalma ihtimali varmış. O da mı gitmiş o gece? Aynen emmi. O gece herkes gitmiş. Bana da hastane kaldı dedi. Burada kim yatıyor? Benim artık sen ya Kemal yukarıda yatsın. Sen de git orada yat. Bir an bir çay içeyim mi? Eyvallah baba. Kalbim bir tane daha bir el getir. Getireyim abi. Getir kardeş. Bak hele ya. Sanki sevgilisiyim abi. Bak. Açımı yıkala yapacak. Ne bağırıyorsun kardeş? Sen kendini yıkasana. Elin ayağını tutmuyor mu? Bir delikanlı yakışıyor mu başkasına yıkasın? Sen razına bak koçum. Bak seni pis ederim ha. Hayırdır beyler? Problem mi var? Hiç icap eder mi ya? O kadar delikanlıysan gönder çamaşırını avradın yıkasın. Abi müsaaden varsa ben bu saldırayım. Yok kardeş. Onlar saldıracak. Biz de onları hava giderken avlayacağız. hasarı var ya Aliş, yan koğuşta. Ona ben şimdi pusula atacağım. Yarın tahliye ölüyor zaten. Gitsin mahalledekiler ayıktırsın. Onlar da gitsin kardeşin aileni alsın gelsin mahalle. Olur? Eyvallah kardeş. Sıkma canım. Kardeşi kurtarırız o bitti herhalde. Oh, adamını yanında. Bırakır mıyım ben <laughs> lan oğlum bunu geçti oğlum. Sana ne olmuş lan böyle? Sorma emmi ya. Gördüğün gibi işte. Kilo almışım biraz. Bunu <laughs> <Dur>, güldürme ağlıyor. <laughs> Vermem ya. Lan versene. <laughs> Abi gider sana. Aleyküm selam. Ben ölüm. Ah. Allah'ın aşkı olsun. Ölüm ha. Elbette değil mi?